Soru sormak, mesela bir örnek vermek gerekirse şöyle demeniz gerekiyor. Allah'ım, bu Kur'an-ı Kerim'de Adem ve eşi ve şeytan bu üçgenini çok geniş bir şekilde anlatmışsın. Bu konuları bize niye anlattın? Neden bunları bilmemiz gerekiyor? Neden Adem ve eşi dedin? Neden Adem'in eşini mesela ismini söylemedin? Neden Adem ve eşi bile bile o yasak meyveden yediler? Neden Adem ve eşi lanetlendiler ve sonra tövbe edip sen onların tövbelerini kabul ettin? Neden şeytan lanetlenmiştir? <clears throat> Şeytanın en büyük özelliği müşrik olmasının temel sebepleri nelerdir? Bu şekilde soru sorarak Kur'an-ı Kerim'deki bu hikayeleri bu şekilde anlamanız, öğrenmeniz ve diğer ayetleri de araştırıp bulup sorulara cevabını Kur'an-ı Kerim'de bulabilirsiniz.